Selam, ben Yoian. Bu videoda Gather'a geçeceğiz. Şimdi bana diğerleri lazım değil.
I have lots to trade.
Bu videoda sadece bir şey göstereceğim. Diğerleriyle işim yok şu anlık. Siz hangisini istiyorsanız ona geçin. Hepsinin mantığı aynı, merak etmeyin yani. Benim göstereceğim şey sadece kazmaya özel değil. Ben sadece kazma hoşuma gittiği için kazmadan devam edeceğim. Şimdi başlayacağımız şeyin, mesela siz neye başlıyorsanız, pamukçu olacaksanız sickle, kazma için pickaxe, odun için axe, taşçı için hammer, düz hammer, bu değil, stone hammer, bu. Başka skinning knife, derici olmak isteyenler için. Şimdi madenciliğe başlayacağız.
Made a profit?
Madenciliğe başlamadan önce T2 pickaxe'imizi aldık marketten.
Don't be shy.
Benle beraber alın. Daha sonra buraya pork pie yazıyoruz arkadaşlar. Ama bu çok pahalı. Bunun T5'i ne kadar? T3 ya da T3 chicken pie alıyoruz. İki tane alalım. Cebimizde bulunsun. Ve bunu sağ tıklayalım. Üstümüze gelelim. Tamam.
Stay on it.
Şimdi bunu aldıktan sonra Martlock için konuşmaya devam edeceğim ben. Şimdi T2'yiz ya biz. Bize T2 ve T3 ore'lar lazım. O yüzden bakın tıkladım. Yukarıya bakıyoruz. Neler toplanabilirmiş. Odun toplanabilir. Taş toplanabilir. Maden toplanabilir. Bize T2 ile T3 arasında maden lazım zaten. High Tor bizim için biçilmiş bir kaftan. Hemen High Tor'a ilerleyelim. Map'e basıyorum. High Tor neredeydi? Yukarıdaydı. Nereden? Yukarıdan. Şurası. Eşeğime bindim, ilerliyorum. Marketten aldığımız bu chicken pie bize şu, bakın envanterde şuraya tıklayın. Şu en aşağı indiğinizde yield kısmı var. Fiber, hide, ore, stone, wood, fishing. Bizimki ore kısmı %0 şu an. İleride artacak o. O yüzde olay şey, yüzde arttıkça sen bir tane alıyorsan iki tane almaya başlıyorsun ileride. Yani her vurduğun iki tane geliyor. Öyle düşün. Baya önemli yani. Şimdi ore kasacağız şu an. Bu video çok uzun olmasın diye kesebilirim. Sadece bir başlangıç atalım. Sonra hani <coughs> ilerledikten sonra keserek atarım. Şimdi ore'a başlamadan önce turtanızı yiyin. Yedim. Sol üstte yediğinize emin olun. Bakın 30 dakika süresi kalmış. Ve etraftaki ore'ları toplamaya başlıyoruz.
Bu madencilikte bakalım 30 dakikada sıfırdan başladığın takdirde nasıl şeyler yaşanacak, onları öğreneceğiz. Şimdi tıkladıktan sonra herhangi bir ora sağ üstte miner kısmı açılacak. Şimdi size bahsettiğim şu learning points'leri, kıyafetleri harcamayın dememin sebebi gather yaparken kitabın çok fazla istemesi. Şimdi T2'den T3'e geçeceğimiz zaman şuraya doldurduğumuz zaman direkt kitap basacağız buna. O yüzden şu an şunu %20 yapmaya çalışacağız. Şuradaki pickaxe resminin altına %0 yazıyor şu an. Ore toplayıp %20 yapacağız. T3 ore var burada, toplayayım hemen. T2'den T3'e mesela kaç dakikada geçildiğini bilmiyordum. Şu an bu videoda öğreneceğiz biz. Bunu aldıktan sonra büyük ihtimalle %20 olacağız. Hadi bakalım. T2'den T3'e 5 dakikada geçtik. Çok iyi. %20 yaptıktan sonra üstüne tıklayın şu kazmanın. Learn deyin. Bu bizim 5 tane kitabımızı aldı. 109 tane kitabım kaldı. Bunun sayesinde artık T3 pickaxe'e geçebildim. Şimdi geri dönüyorum şehre. İster yürüyün, ister R tuşuna basın ata binip, size kalmış. Dediğim gibi. Güzel. Şimdi T2 ile işimiz bitti arkadaşlar. Çünkü T2'yi atlattık. Bunu sell'iyorum. Sell order'a koyacağım bu sefer. Niye sell order'a koyuyorum, sell değil? Çünkü bakın. Bir şeye bakın. Sell dedim. Sağda bir küçük bir çizgi var. Çizgiye tıkladım. Artık fiyatları görebiliyorum. Şimdi direkt sell dersem bana sadece 50 silver verecek. Ama sell order'a koyarsam satın alındığı zaman bana 900 silver verecek. Bu direkt sattığın zaman sana gelecek para. Bu ise sell order'a koyduğun para. Yani çok fark olduğu için 50 TL satmak yerine 970 TL satıyorsun. Öyle düşün. Sell order'a koydum. Pickaxe yazıyorum. Ve T3 pickaxe alıyorum. Şimdi artık paramız var diyelim. Çünkü benim yaptıklarımı yaptıysanız paranız var abi. Bana burada şimdi yanlış konuşmayın. Cebinizde para var. Bu Ox'u geleceksiniz. Şuraya Ox yazdınız. T3 seçtiniz. Buraya da outstanding dediniz. En baştakini aldınız. Sonra kendi eşeğinizden inin. Yere inin. Sağ tıklayın. Tekrardan binin. Artık eşek yerine bir öküze sahibiz. Bu eski eşeği satıyorum. Sell order'a koydum tekrardan. Sell değil. Sell order.
Artık öküzüm var. Bu öküzün olayı canı daha fazla ve taşıyabildiği ağırlık daha fazla. Eşek zaten oyunun ilk başlangıç eşeği. Bir daha da eşek kullanmazsınız. Öyle söyleyeyim. Şimdi tekrardan mavi bölgeye yukarıya gidiyorum. T3 kazmayla T4'e geçmeye çalışacağız. T2 pickaxe ile yalnızca bir seviye üstünü toplayabilirsiniz. T3 toplayabiliyorum mesela, değil mi? T4 toplayamıyordum. Ama şimdi pickaxe'im T3 olduğu için T4'leri de toplayabileceğim. Bir seviye üstünü toplayabiliyorum çünkü. Yani T3 kazma T4 toplar. Bakın bu T4 mavi. T4 toplayabiliyorum. Demin toplayamıyordum ama. Bunu göstermek istiyordum. Şimdi toplayalım. Hemen yukarıdan da bakın. Tam 20.00 olduğunda videoyu durduracağım. <coughs> Bu arada bakalım ne kadar ihtiyacımız var. Daha çok var. 35 tane kitap istiyormuş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. Şu an ore toplayacağım. Şu 20.00 olduğu zaman videoyu durduracağım arkadaşlar. Envanterime bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Devam edeceğiz. Gençler şimdi 20 dakika vardı en son yemeğimizin süresi. 2,5 dakikaya kadar düştü. 17,5 dakikada %9'a kadar getirebildim. Şöyle bakın. %9 yazıyor aşağısında. Birkaç dakika daha nasıl yaptığımı göstereyim dedim. Sonra tekrardan durdurup %20'ye geldiğinde videoyu devam edeceğiz. Şu an böyle nasıl döndüğümü göstermek istedim. Böyle sakin sakin. Bayağı bir topladım. Güzel getirisi var. Kıyafetlerimizi falan belli bir bütçeye getirecek bize. Yani şu madencilik çok safe ve güzel para getiriyor bu arada. İleriki seviyelere doğru yavaş yavaş. Tavsiye ediyorum ya. Turtanız bittiği zaman kazmayın. Şimdi ben turtayı yiyeceğim tekrardan. Yedim. Sol üstte bakın geldi. 30 dakikası var. Şimdi 20 dakikada %10 oldu. Bir 30 dakika daha kazacağım. Şunu %20 yaptığım zaman video devam ederiz. Görüşmek üzere. Gençler şimdi devam ediyordum Gidra. Ama kazma kırıldı. Şimdi bu durumda hatta göstereyim. 7,5 dakikada yapmıştım. %14'e ulaştık. Toplam 27 dakika yaptım. %14'teyim. Şimdi kazmanız kırıldığı zaman veya herhangi bir şeyiniz repair ediyorduk ya. Köye gitmenize gerek yok bunlar için. Şu şekilde map'te karenin içinde bayraklar var ya. Oraya gidin. Bunlar size vurmuyor zaten. Burada repair yeri var. Buna girip repair diyeceğiz. Hop, sıfırlandı. %100 oldu. Devam ediyorum ben kazmaya. Durduruyorum videoyu.
Gençler, totalde bakayım. 20-20 daha 40 dakika sürdü. %20 yapma. 100K'da para kastık. Sıfırdan gayet iyi geldik diye düşünüyorum. Son bu galiba, bakayım. Aynen öyle hocam. Geldi. Bunu da yaptıktan sonra 35 kitabı harcadık ve T4 madenciyim veya her neyi kastıysanız. Hemen bir K verip şehre dönelim. Şimdi kazandığınız bu gather'ları direkt satmak yerine refine yapmanızı öneriyorum. Daha fazla para kazanırsınız. Zaten craft ve refine videosu çekerim ben. Birkaç video sonra. <coughs> Ama burada bir altyapı oluşturalım yine de. Şimdi hangi şeyi yapacaksanız, örneğin deri yapacaksanız deriyi seçin. Ben şu an ore yapacağım için ore'u seçtim. Şurada ore var bakın. Gördünüz mü? Oraya gidiyorum. Bindim atım, bineğime gidiyorum. Dur, buradan değil, yukarıdan. Devam edelim. Neyse, şimdi refine etmeye geldik. Kazandığımız her şeyi. Biraz refine edelim. <coughs> Devam. T3 yapalım. T3'ü de hallettik. Son olarak T4. Şu Focus'u da kullanalım. Focus dediğimiz şey premium'un varsa eğer günlük 10.000 birikiyor. Maksimum 30.000'e kadar stoklanabiliyor. Bunları da bir şeyi craftlarken, refine yaparken vesaire kullanarak geri dönüşümünü fazlalaştırabiliyoruz. Şimdi refinemizi yaptık. Bunları pazara koyacağız. Son bir tane daha kalmış galiba. Aynen. Şimdi kazançlarımızı satalım. Güzelce ne? Nakit olarak 75K cash oldu bizde.
Deal.
Şimdi
Come again.
T4 herhangi bir gather şeyini açtınız değil mi? Bundan sonra artık işiniz daha da çok basitleşmeye başlıyor. Çünkü oyunda
Have a look.
şöyle kategoriye geldikten sonra burada bir yerdeydi. Hemen bakıyorum bir saniye. Gathering Gear var. Buradan neciyseniz ona göre tabii ki de. Ben şimdi miner'ım ya mesela. Miner yazıyorum. En başta kafalık. Bakın. Almayacağım ben. Çünkü Gather'lık işim bitti benim. Ya da alayım, satarım ya, ne olacak, alayım. Şimdi kafalığı aldınız Gather'ın.
Daha sonra başka sayfaya bakalım. Work Boots. Buradan en üstteki fiyatı tıklayın. Ayakkabıyı alın. Daha sonra bunun en üsttekine tıklayın tekrardan. Bunu da alın. Daha sonra backpack alın. Bunu da en üsttekinden alın. Ve bunu giyin. Bunu giyme sebebimiz Gathering kıyafetleri üstüne geldiğinizde gözüküyor bakın. Her stack'te size belli bir kritik patlatma şansı veriyor ve 10 taneye kadar birikebiliyor bu stack. Her 30 saniyede bir birikiyor. Yani kısacası 5 dakikanın sonunda full stack oluyor. Kıyafeti çıkardığınızda stackler sıfırlanıyor.
Stay on
Bakın buradaki ore yield'ım gitti. Her saniye yükseliyor bakın. 7.5 oldu şimdi. Bu 20-30'a kadar falan çıkacak. 30 demek %30 şansım var gibi düşünebilirsiniz. Her vurduğumda %30 şansla iki katı alabilirim gelen şeyi. Fame'i de iki katı geliyor bu arada. Kritik patladığı zaman. Yani mesela şu an ben madene devam etmek istesem bu kıyafetleri giyerek maden kazmaya devam edeceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Bu kadar. Ve pork pie'ı almayı unutmayın giderken.
Welcome, friend.
Paranız olmadığı için şu an T3 pie alıyoruz. O ayrı konu. T3 pie alın ve Gathering'e çıkın. Para getirir. Bugünlük Gather videosu bu kadardı. Diğer videoya geçeceğiz. Görüşmek üzere.